Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu bölümde e, tek blok skyblock oynuyoruz. Evet, yeni seri. E, ve yanında kim olduğunu bilmediğim bir çocuk var.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar artık misli kidek yok maalesef. Ama kickbox var. <laughs> Şaka şaka.
Kanka.
Ben de aşağı düşüyorum.
Söyleme artık, delirttin.
Sen beni attın.
Oh, canıma da değsin. Yapma.
Ha, sende şeyler var değil mi?
Çekil ya.
<laughs> Ben kırayım.
Hayır, çekil. Çekil ya.
<laughs> Bak misli gidek. <laughs> Çok komik. Evet arkadaşlar, siz belki o bölümü izlememişsinizdir ama bilmiyorum.
Evet, çünkü zaten yayınlamayacağım.
Hayır, misli gidek. Olamaz.
Başlayacağım şimdi sen misin iki değil ya.
<laughs> Ama arkadaşlar muhteşem bir bölüm olmuştu gerçekten. <laughs>
Çok can sıkıcı bir bölümdü.
Evet. Ölüyoruz ayrıca misli gidek, misli gidek, misli gidek.
Evet.
<laughs>
Kanki bana biraz toprak pasla.
Tamam, bu arada bunun canavar bölümü var.
Evet biliyorum da biraz mikrofona konuş lütfen. Aa, mushroom dur. Dur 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 dur. Ee, adayı hemen genişletmeliyiz. Çekil oradan.
Mesela ben de genişletebilirim.
Ka- e, tahtaya ihtiyacımız var.
Kalan yaraları elinde kalan.
İki tane.
Bir tane var benim.
Ah, bende bir tane var.
Bende dört tane var.
Ver bakayım onu. Ha yo, bir tane daha. Of. Aynı tür lazım ya.
Ne?
Keşke teknelerin de tek bir türü olsaydı. Bu arada kanki lütfen birazcık. Aha, at onu. At onu bana. At onu. At onu.
Kırma.
Hepsini at. Hadi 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 hadi.
Misli tek mi? Ne? Duyamadım. Bir dakika, aklım karıştı.
Sus be. Hepsini at. Hadi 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 hadi. Hemen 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 hemen.
Gitme.
Gidemezsin. Olamaz. Kık.
Hayır olamaz.
Hayır hayır. Hiçbir şey yapma kanki. Hiçbir şey yapma, onu kaybedemeyiz.
Tamam. Misli tek de demeyelim.
Hı.
Aa! Nasıl?
Hı hı.
Neden bunu yaptın Allah aşkına?
E, gezmesin diye. Ne yapmış ki? Neden yapmış gibi duruyorum?
Bir dakika. <laughs> Arkadan arkadan <laughs> Arka dedi bir. <laughs> Kimin dediğini şu an söylemek istemiyorum. Annem dedi.
Tövbe yarabbi tövbe. <laughs> Neyse en azından.
Aa!
<laughs> No. Oh, bir tane daha gelmiş. Çok güzel. <laughs> Az önceki öldü de.
Ne?
<laughs> Az önceki öldü.
Ne bakıyorsun ya?
<laughs> Serbest kalır. Hangisi? Bu mu? Aynen buymuş. Çekil yav.
Peki tekne nerede?
<laughs> Tekne de öldü. <laughs>
Tekne. Dur sana bir şey attım. Odun attım.
Oh, odun, odun, güzel, odun, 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 odun.
Modun, modun, fakok, fakok.
Hokok ne ya?
Bizim de işte o.
Ya sabır ya selamet.
<laughs> O bölümü umarım yayınlarsın arkadaşlar, benim ne oldu?
Sildim bu arada bunu.
Silmedi, gördüm.
Sildim gerçekten. Az önce sildim.
Hayır.
Ne olamaz.
Hayır.
<laughs>
Tamam, Misli iki eklemeye başlayalım. Misli iki eklemeye.
Ya kanka.
Arkadaşlar bakın. Ben o bölümde Mucize Uğur Böceği'ni takmıştım.
Ya kanka biraz mikrofona konuş.
Tamam.
Hoparlör yok biliyorsun. Kulaklık da yok.
Ay.
Çekil yap. <laughs>
Vücudumda bir sürü şey vardı.
Ne mesela? Aa, envanteri koru açık mıydı ya?
He he, yaktık ya.
Envanteri kola, koru açık bu arada. Bu arada benim odunum varmış. Ben hemen şu...
Ben attım onları. Misli.
Bir daha bir silki tek dersen seni öldüreceğim kanki. Çekil. Hayır. Atma onu.
Ben atmıyorum.
Çekil.
Çıksana ya.
Çekil bir.
Altımı kır. Aa, minik bir tavuk var. Bir dakika arkadaşlar. <laughs>
Evet arkadaşlar hemen devam ediyoruz.
Evet tamam.
Çekil ya inek. İnek çekil. Çekilsene inek. Ya çekil. Ya sabır çekilsene oğlum. Çekil ya inek. Ya inek çekilsene. Arkadaş benim bizim bir tane daha tekneye ihtiyacımız var.
Arkadaşlar kamera arkasında olan şey.
<laughs>
<laughs> Misli hala düşünüyorum. <laughs>
Biraz mikrofona konuşmayı aklından geçirebilir misin?
Tamam. Biraz yaklaştırmayı, biraz yaklaştırmayı aklından geçirebilir misin?
Evet, iki tane tekne lazım. Mushroom ineği güvende.
Değil, şu an değil. Hayır!
Hiçbir şey yapma. Dokunma. Sen kötü şanssız.
Ha, iki tanesini ben çıkarttım.
İki tanesini ben çıkarttım canım benim. Aa!
Envanter koru var, değil mi? Envanter koru var.
Yoksa
Var mı? Var. Al işte varmış. Ben kıracağım, ben kıracağım. <laughs> Hayır!
<laughs> atamadım. Atamamışım. Arkadaşlar atamadım. Attığımı sandım. Ya yok böyle bir şey ya. Survivor'a benzedi. Attığımı sandım ama atamadım. Kanka yapma.
İyi, sen de beni dövmeyeceksin ama.
Tamam kanki dövmeyeceğim.
Çünkü ben kıracağım. Ben kırıcıyım.
Tamam kanki dövmeyeceğim.
Sen de atıcıyım. <laughs>
Ben ada genişleticiyim o zaman.
Aynen. Oh.
Ne?
Ya benim şans. Odunum var.
O o o o.
Muhteşem bir odun var hem de.
İki tane aynı tür odun var mı?
Akas.
İki tane aynı tür lazım.
Bakayım. Ya çıkmadı şundan ama bundan bir tane daha çıkarsa belki olur.
Hayır. Ya.
Ne oldu? O düştü mü?
Hayır, bir tanesi düştü. Bir tanesi geberdi. <laughs> Hayır tavuk bak buna.
Ben belki bir tane daha çıkartabilirim.
Domuz çıktı.
Hop.
Domuz eti yemeyeceğiz zaten, ölür.
Tabu. Hayır ya, neden, neden yemeyecekmişiz?
Ya. Gitsene artık inek. İnek düşüyor.
İnek düşmesin, onu geberteceğiz. <laughs> Arkadaşlar burayı, bu tekneye hayvan tuzağı yaptık bu arada. <laughs>
Harbiden. Ne yapıyorsun sen? Ya tavuk çıktı.
ben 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 gelen hayvanları gebertiyorum. <laughs>
Ben onu diyeceğim onu.
Hayır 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 hayır.
Tavuk gitti ama ben şunları elim. <gasps>
Özür dilerim. Yanlışlıkla vurdum. Yanlışlıkla vurdum.
Misli gidek.
Yan Yanlışlıkla vurdum.
Her beni sinir ettiğim bir şey yap. <laughs> Ne yapıyorsun?
Ee, ineği taşıyorum.
Gerçekten çok ağır bak. Bak çok ağır.
<laughs>
Çok ağır.
Hayır, su olmadığı için bu kadar yavaş gidiyorum arkadaşlar.
Ne?
Su olmadığı için bu kadar yavaş gidiyorum.
Biliyorum. Kızım biliyorum.
Kafamızı yormuyorlar biliyorum.
Arkadaşlar Ayar şarkısı Ayar mıydı?
Ayaz.
Ayaz şarkısı
Ayaz canım. Çalıntı.
çalıntı mı? Yorumlara yaz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar e, Ayaz şarkısı çalıntıymış.
Şu an ne olduğuna bir bakabilir misin?
Az önce e, YouTube'da bir video gördük.
Ne olduğuna bakar mısın?
O koyun.
Ben çıkarttım.
Evet, gir bakayım sen ona. Şimdi seni dövme vakti koyuncuk. <laughs>
Hayır. Bekle bir.
Artık geberdi.
Çiftleştirirdik ki bir tane daha çıkarsa.
Ya geberdi işte ya. Boş ver.
Bir daha beni dinleyecek.
He, bir daha seni dinleyeceğim. Kesin kesin.
O zaman daha fazla olur ama bir tane daha çıksa. Huş çıktı.
Kanki al bakayım şu kaseleri.
Bir dakika kasmi. <gasps> Kemik bloğu.
Bende gazma var. Çek.
Çok özür dilerim. <laughs> Hayvan sandım.
İntikamımı, intikamımı alacağım canım benim.
Ben intikamımı senden almıştım ama şu an bir dakika yanlışlıkla sürekli itiyor. Videoda mıyız biz? Misili gidek.
Videodayız.
<laughs> Sakın. Vurma. Tamam.
Kanka yapma, vurmayacağım.
Tamam. Misili gidek işte bak.
Bu arada lütfen mikrofona konuş.
Tamam. Misili gidek.
Kanka sus.
<laughs> Ama onu demiştim. Misili gidek demeyeyim mi? Misili gidek demeyeyim mi?
Deme.
Bir dakika diyemiyorum.
Deme.
Misili gidek diyemeyeyim mi? Arkadaşlar, aa sandık. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Kral Şakir'deki <laughs> Necati birinci sınıf mı ya da okul öncesi mi? <laughs> Çünkü böyle okuyor.
<laughs>
Aşağıdakilerden hangisi bir şohben değildir? <laughs> Bir saatten önce onu okuyor zaten.
Ee, sana iyi bir haberim var.
Ne?
Arkana bakarsan görürsün canım.
Ay bekleye bekleye ağaç mı oldun? Oley! Misili gidek, misili gidek.
Hayır, cidden ağacımız var.
Biliyorum. Biliyorum. Kafamızı yoruyorlar. Bakın arkadaşlar biliyorum. Kafamızı yoruyorlar biliyorum. Anne de seviliyor, seviyorlar biliyorum. Var, verdim biraz bir mola.
Varmadım.
Okuyorum dedim ama bu konu zehir bana.
Bu ne ya? Bu arada büyük bir ihtimalle siz onu duymadınız.
Ne bileyim. Yo var YouTube'da. Çaldım.
Hayır ya, seni duymadılar büyük ihtimalle. Bana biraz torpak atsana, burayı genişleteyim daha. Bir tane daha. Bir sen dur, onu ben bir döveyim.
Ay. Arkadaşlar siz bunu biliyor musunuz? Biliyorum. Kafamızı yoruyorlar biliyorum. Anne de seviyorlar biliyorum. Verdim biraz mola okuyorum dedim ama bu konu zehir bana.
Hemen, hemen alkışlayalım.
Aa, teşekkürler. Teşekkürler.
<laughs>
Teşekkürler. Çık, çık.
Şık ne? Şık ne?
Teşekkürler demek. T Ş K.
Torpak at, torpak.
Arkadaşlar T V sekizde bir şey başlıyor bu sefer de T V sekiz.
Torpak at, torpak, torpak.
Bakalım ne sunuyormuş. Kesinlikle doğduğun ev kaderindir sunuyor.
Torpak atar mısın? Torpak at.
otuz iki tane. otuz iki tane. Maske.
Torpak, torpak.
Aa arkadaş attım ya.
Attın mı? Ha tamam.
otuz dokuz tane.
Daha yeni geldi.
Bir dakika şu an ne geliyor?
Kırmızı oda.
Hmm.
O kadar çok izledim ki arkadaşlar artık nasıl...
Değiştiriyorum artık, kırmızı odadan bıktım ben.
Ben de bıktım ya. Sen bir de...
Bakın sesini duyun arkadaşlar.
İnşallah kırmızı oda bana telif atmaz. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ben de bunu duyunca üç yüz altmış açtım.
<laughs>
<laughs> Yolcu üç yüz altmış. Aman Diriliş Ertuğrul varmış. Babaannemiz diyor şu an bunu kesinlikle. Ya da koca teyze. D-Max, T L C, Minikako. Dur arkadaşlar ben yine Disney Channel açayım da. <laughs>
Ay kanki. <laughs> Evet.
Hayri Canavargiller var bebek filmi. Ya neden Hayri Canavargilleri aldınız Disney Channel'a ya?
Aynen ya.
Bebek çizgi filmi o. <gasps> Evet. Arkadaşlar Adventure Time var. Sesini duyun biraz.
Yok, adventure değil. E, time time.
Bakın arkadaşlar.
Ay time time diyorum.
Adventure Time'ın sesi.
Survival time.
Şu an biz ona daldık arkadaşlar. <gasps> Blokluyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, ona dalmıştık.
Dur sesini daha çok açayım.
Kız kız kız.
Hayır, telefon yine kapandı. Daha kısamadım. Ha, bitti, kıstım. Arkadaşlar da yoksun dostum.
Birazdan olurum dostum.
Arkadaşlar dünyanın adı tek blok yiyordum.
Arkadaşlar her, herkes tek blok skyblock çekmeye başlamış. Hiç fark ettiniz mi?
Aynen ben de çektim arkadaşlar, benim kanalımda da var.
Hırsız. Aslında bu...
Ya ilk ben çektim.
Hayır ya, ilk ben çektim arkadaşlar. Hatta diğer kanalımda görebilirsiniz. Adı Adı Uçan Enderman.
Ama ben çok önceden çekmiştim. Dedim. <laughs> Önceden öyleydi.
Hayır, o kanalım hala var. Ben onu silmedim.
Aynen. Ve o hesaptan da girebiliyor. İstersen oraya da video çekebilirsin değil mi?
Tabii ki evet.
Bir dakika, videoyu durdurup sen bana nasıl ikinci kanal açtığını bir söylesene.
Aa kanki bak, bir arkana bakar mısın?
Zombi.
Hayır.
İki ağaç.
Hı hı.
Bana ne, bana ne.
Sen orada boş işlerle uğraşırken ben burada...
Ha çok boş işler. Ben onları vermeseydim sen yapamazdın.
<laughs>
Boş işler müdüresi.
Aha bir tane daha e, fidan ağaç, anladın sen.
<clears throat> Sana bir şey verebilir miyim?
Hayır. Ne?
Hediye.
Ne?
Neredesin?
Sana bir kötü bir de daha kötü bir haberim var.
Ne?
Birinci kötü haber öldüm. İkinci kötü haber artık büyünümüz yok.
Var bende. Ben aldım. Düşmedi ki o. Bak bende. Doldu. İkincisi sandığa bak.
Bakıyorum kankiştik. Kantiştik. O ne ya?
Ne koyduğumu görüyorsun değil mi şu an?
Hayır.
Hele şimdiki şeye bak. üç, iki, bir.
Alayım. Hemen kıskançlık gibi. <laughs> Evet.
Torpakları daha vermeyeceğim.
Neden?
Bunları yapa dur. Şey ya. E, onları şey diye birazdan veririm. Bayağı fazla olsun. Daha çok az var. Killeri atmışım ben.
<laughs> Ya kanki bir dur ya ama bak. Sen sandığa bir şeyler koyuyordun. Ben de.
Koydum hepsini. Benim de biraz katkım bu.
Aha domuz. Ben hemen şunu bir katledeyim. <laughs>
Aa!
Ben hemen şunu bir katledeyim arkadaşlar. Evet katlettim.
Domuzlar galiba biraz akıllılar.
Ben hayvan katiliyim arkadaşlar. <laughs> Ah.
<laughs> Havada vurdum.
Sen hayvan katili olma kanka. Tamam mı? Sen hayvan katili olma.
Elimdeki çubukla herkese tek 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 rencide ediyorum.
Ha evet, sanki bende yoktu arkadaşlar.
Arkadaşlar elimdeki stickle herkesi tek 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 <laughs> rencide ediyorum. Bunu Selena izleyenler bilir. Tek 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 tek.
Rencide ne ya?
Rencide fena döverim seni.
Ha. Anladım.
Azarlarım.
Mı?
Azar azar. Kader bize ne yazar? Böyle gelmiş böyle bir... Git.
Kesinlikle telif yiyeceğim bu arada.
Tamam. <gasps> Bu kadar. <laughs> Kuş geldi yine. Kuşlar çok nadir biliyorsun değil mi?
Hayır.
Çok nadirler.
Şaka yapıyorum, tabii ki de biliyorum, çok nadir. Bana biraz torpak patlamaya ne dersin?
Yok yok için. Daha çok az var zaten. Çoğalınca vereceğim. Misili gide. <laughs> Dur bir dakika. <laughs> Evet, su çıktı.
Oy, kofres peki. Yakın zamanda taş devrine geçiyoruz arkadaşlar.
Ayrıca arkadaşlar lav çıkacak birazdan, haberiniz olsun.
Birazdan değil, o taş devrinin sonlarına doğru çıkıyordu herhalde.
Aynen.
Aa, bizim bir, su, bir kova daha suya ihtiyacımız var ya.
Hmm, aynen.
Mutlak su kaynağı yapacağız.
Mutlak sky. Keşke.
Pardon kanki, pardon, çok özür dilerim. <laughs>
Dayı gelen biraz tokatlayacağım elimdeki sopayla. Mislik gidecek, misin mislik gidecek.
Bunu bilerek yaptım. Kanka hadi ya, oha otuz beş tane torpağı var.
Torpak ve eve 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 eve.
Ben de ev mi yapayım, ne yapayım?
Hayır, daha ev yapılmaz ki.
Doğru aslında, Skyblock'ta ev, pardon, tek blok Skyblock'ta evi ne yapacağım?
Yaparsın da.
Ama neden?
Kuş çıktı yine.
Huş mu? Kuş mu?
Kuş.
Az önce de mi huş dedin sen?
Hı hı.
Huşlar çok nadir dedin.
Ay, yine kuş çıktı.
Oho, oho, kanki, kanki bir tekneye bakabilir misin?
Evet, ben onlar direkt yerleşti. Ben demin çıkarttım, o gitti. Onu ittim oraya ben.
Kanki, arkadaşlar ikinci mağara şoşu ineyim. Mis.
<laughs> Dur ben söylüyorum.
<laughs>
Mushroom.
Maraşur diyecekti.
Bu arada Adventure Time var. <laughs> Hala var.
Bu arada ben bugünlerde kafayı telifle bozdum herhalde.
Biraz <laughs> Sen benim yüzümden kafayı telifle bozdun bu arada.
Aynen. <laughs>
Mis mis mislik gidecek misiniz?
Oha beni fark etmedi. Kanka oraya koyma ya. Ağaç. Lalelerin yanına ağaç koyma.
Neden?
Çünkü koyma. Koyma ya.
Ha onlar mezarlık mıydı?
Evet. Hayır.
<gasps> Dur.
Kesinlikle hayır.
Ya bak Deniz onu öldür. Arkadan bir sesler geliyor arkadaşlar bu arada.
Bu buna bindi mi? Hayır binmiş.
Arkadaşlar şimdi kankacığım benim, sen onu deminkini öldürmeseydin şu an üç tane olacaktı bundan.
Ee, benim suçum yok. Ben suçsuzum canım.
Hmm.
Bir kere o kendisi intihar etti.
Blok gelmedi.
<laughs>
Kata bloke. Kata boke yok. Adam max. <laughs> Bu arada kesin telif yiyeceksin.
Ben kesinlikle telif yiyeceğim arkadaşlar.
<laughs>
Hadi bana geçmiş olsun.
Ya! Adım Max com gibisi. Ya.
Tövbe estağfurullah tövbe.
Bana bakın nasıl dünya oluştu. <laughs> Dünya.
Oğlum oyun çöktü. Kanka bir bak.
Oyna oha. N T iki yüz yirmi yedi girdi.
Birbirimize vurma, vurmak yok demiştik.
Bir şey demedik. <gasps>
Dedik. Kanka benim de oyun çok pis bug'a girdi.
Kırılmaz. Bu sen... Hadi gö-
Dırırı. Oha az önce öldüğünü sandım.
Ya bu sandık yeni mi çıktı?
<laughs>
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'ım sen şunun keçilerine mukayyet ol. <laughs>
Anlamadım.
Sen şu çocuğun keçilerine mukayyet.
Keçi mi? Bir kere benim keçim değil, koyunum var canım.
Yani
<laughs>
Allah'ım sen benim keçilerime mukayyet ol. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, hoşçakalın. Bay bay. <laughs> Aa şuna bak bir sneak. Bak.
Hey kanki. Bir sandığımıza bakabilir misin?
Bakayım.
Hayır hayır, tip olarak bak.
Hmm, evet. Neden iki tane yaptın?
<laughs> Bir tane varmış yanlış.
Sen uçuyorsun bu arada.
Hayır uçmuyorum. Ya yapma kanki.
Koyun ölecek.
Ölmeyecek.
Mislik tek misin?
Başlayacağım şimdi senin misili kileğine. Başlayacağım şimdi senin misili kedi kileğine. Ay!
Ne oldu?
Yanlışlıkla koyuna vurdum.
Bu ne dünya kardeşim böyle? <gasps> Topraklar yok oldu.
Kanki envanterinde.
Sandık açık gözüküyor biliyorsun değil mi? Al topraklarını.
Koyunlar da şurada olsun.
Al topraklarını ve git buradan çocuk.
<laughs> Çocuk.
Çocuk adam pardon.
Çocuk adam ne ya?
Bilen bilir, bilmeyen bilmez. Bu konuda burada bitmez.
Oğlum oyun.
Kafiye. Oyun çok arkadaşlar.
Arkadaşlar benim oyun, bizim oyun geberdi. <laughs>
Aynen. Oo bak. Adventure Time'ın sihir var şu an.
Evet arkadaşlar.
Kara delik yaptı bu arada.
Şu anda kankam e, bana telif yedirmeye çalışıyor.
<laughs> Bu ne dünya kardeşim böyle.
Kanka bari bir tane şarkı söyle de bir tane adam telif atsın.
<laughs>
Hani sen aynı anda...
Ben telif yedim bir keresinde.
Ciddi mi?
Ha, bir şey olmadı. Sadece video kapandı.
Ha ciddi mi?
Muze, Muzevi New York. Evet şu anda geleceksin kesin. Mucize New York.
Ya ben telifte para cezası falan alıyorsun diye du- duydum.
Yok herhalde öyle değil. Bilmiyorum.
Bence telif yememişsin. Annen seni dolandırmış.
Yok telif var. Gerçekten.
Ama telifte para cezası var kanki ya.
Nereden biliyorsun?
Çünkü bütün YouTuber'lar telif yer. Bak sen de yemişsin, ben de yedim.
YouTubers evet biz küçücük küçük YouTubers.
Buraya orman yapacağım. Fidandan ağaca, ağaçtan ormana devamını bilmiyorum. <laughs>
Ben de gezineceğim. Bu ne dünya kardeşim böyle.
Evet arkadaşlar, şu anda kankamın karında kayıt dolaşmasını izliyoruz.
Misini kediyorum.
Evet, birazdan boğulacak. Şaka şaka, yaprakların içinde olduğu için.
Bu mu?
Ama koyun boğulabilir.
Bir saat sonra. Belki moments later.
<laughs> Orada kal kanki. Orada kal yoksa koyunu öldürürüm.
<laughs> Bir saatte gidemem. Evet top oldu arkadaşlar Adventure Time'da. Poşet olmuş. <laughs> Arkadaşlar pardon poşet olmuş.
Ne yapmaya çalıştığını sorabilir miyim?
Bak. Koyunu öldürmeye çalışıyorum.
Koy orada. Koy, orada kal. İntihar edersen seni öldürürüm kanki.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar geri döndük. Bla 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 bla. O zaman bu video da burada bitsin. Her şey tadında kalsın ve bir şey bir şey. Neyse. Evet şimdi şarkımıza geri dönelim.
Bu ne dünya kardeş?
Fidandan ağaca, ağaçtan ormana, devamını unuttum.
Toprak.
Çok güzel. <laughs>
Bir şey bu. Şimdi arkadaşlar. Şimdi.
Arkadaşlar ciddi devamını unuttum. <laughs> Evet arkadaşlar geri döndüm. Az önce tekrar kaydı durdurmam gerekti. Neyse o zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
Bay bay.